Bir çocukken bakmıştım sana, kalbim temizdi, sen yaktın ama. Aşk sandım oyunmuş bana, yaktın geçtin şimdi buz budama. Sokakta büyüdüm, duvarlar şahit, kalbim kırık, içim hep kayıp. Sen gidince ben oldum deli, masal değilmiş lan bu sevgi. Karanlık sokak, içimle yalnız. Bir zamanlar gözlerin tek varlıktı. O mektuplar, o bakışlar yalan mıydı? Şimdi DM'de kayıp bir sahipsin. Ben hala aynı seninle yanmışım. Kardeşlerim diyor unut o geçmişi, ama içimde hala bir bakışın, sırtımda yük gibi geçmişin. Bir çocukken bakmıştım sana, kalbim temizdi, sen yaktın ama. Aşk sandım oyunmuş bana, yaktın geçtin şimdi buz budama. Sokakta büyüdüm, duvarlar şahit, kalbim kırık, içim hep kayıp. Sen gidince ben oldum deli, masal değilmiş lan bu sevgi. Artık ne resim kaldı ne defter kapı, seninle kurduğum hayaller battı. Ben hala o sırada oturuyorum, yanım boş, bir tek hayalin yattı. Unuttum sanıyordum yalanmış, kalbim buz, İçim hala kanarmış. Büyümek değil bu bir savaş. Sen kayboldun, ben hala ararmış. Bir çocukken bakmıştım sana, kalbim temizdi, sen yaktın ama. Aşk sandım oyunmuş bana, yaktın geçtin şimdi buz budama. Sokakta büyüdüm, duvarlar şahit, kalbim kırık, içim hep kayıp. Sen gidince ben oldum deli, masal değilmiş lan bu sevgi. Bir çocukken bakmıştım sana, kalbim temizdi, sen yaktın ama. Aşk sandım oyunmuş bana, yaktın geçtin şimdi buz budama. Sokakta büyüdüm, duvarlar şahit, kalbim kırık, içim hep kayıp. Sen gidince ben oldum deli, masal değilmiş lan bu sevgi.